Kapanışa doğru devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Kıvanç Manzakoğlu, Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı yayına katılacak. Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Biraz yurt dışıyla başlayalım isterseniz. Zira bu aralar küresel gündemin tüm dünya <laughs> piyasalarını şekillendirmeye mahir olduğu bir süreçten geçiyoruz. Özellikle Amerika tarafından gelenleri kastediyorum. Şimdi tabii bu tarife gündemi, oradaki belirsizlikler, Çin ne kadar süreçte dahil olacak olmayacak soruları soruluyordu ki bir miktarda netleşmeye başladı diye anlıyoruz. Ve tabii bir yandan da sert fiyatlamaları takip ettiğimiz bir süreçteyiz. Hem pay piyasaları tarafında hem de diğer ürünlerde. Dolayısıyla bu ortamda bir piyasacı gözüyle neyi nereye oturtursunuz, nasıl yorumlarsınız fiyatlamaları?
Trump'tan sonra her şey biraz daha değişti açıkçası. İlk gelmeden önce, başkanlığa gelmeden önce de bazı beklentiler vardı kendi söylemlerinden yola çıkarak. Piyasalarda buna ilişkin beklentiler vardı. Çin'le olan ilişkilerde ya da Avrupa, Kanada, Meksika olan ilişkilerde bu gümrük tarifeleri ve diğer önlemlerle ilgili bir beklentiler vardı ama beklentilerin de üzerinde bir hızla giriş yaptı Trump. Burada tabii hem Amerika tarafından gelen datalarda hem Avrupa tarafından gelen datalarda, yani ekonomik verilerde hem de Çin tarafından gelen ekonomik verilerde de biraz kafa karışıklığı yarattı açıkçası. Amerika tarafından gidecek olursak son gelen PMI'ler 50.3 gibi bir rakam geldi. İşte piyasadaki beklentilerin altında geldi. Keza diğer bazı ve gelen son datalarda da yine kafa karıştırıcı bazı datalar vardı. Avrupa tarafında Almanya seçimleri bitti diyoruz. İşte birazcık Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili olumlu gelişmeler var diyoruz. Ama gelen datalara baktığımızda, ekonomik verilere baktığımızda orada da hala daha bir yavaşlamanın geldiğini görüyoruz. Çin tarafına dönecek olursak da Çin'de de konut sektöründeki sorunlar bir türlü çözülemedi. Son gelen oradaki verilere de baktığımızda toplam şehirlerdeki konut artışlarının yani %65'inde konut fiyatlarının düştüğünü görüyoruz. Ez cümle gelen datalarla beraber hem de Trump'ın ve karşı taraftan alınan önlemleri de bir arada görecek olursak, bulunduracak olursak oldukça dalga boylarının arttığı bir piyasa görüyoruz. Yatırımcılar Bitcoin tarafında zaman zaman yurt içi hisse senetleri tarafında böyle dalga boylarının arttığı dönemleri görüyorlardı. Beklentileri olabiliyordu bu tarafta ama hem Nasdaq olsun hem 10 yıllık dolar faizleri olsun hem altın olsun hem Brent petrol olsun oldukça dalga boylarının arttığı bir piyasa görüyoruz ve bir süre daha bunun devam etmesi muhtemel görünüyor açıkçası.
Kıvanç Bey, şimdi Amerika tarafında pay piyasalarına ilişkin öngörülerde de o pembe dönem bitmiş görünüyor. Şimdi tabii bu işin bir teknoloji hisseleri tarafı var. O Magnificent Seven denilen, muhteşem yedili denilen. Şimdi orada bir süredir zaten konuşulan belli bir doygunluğa gelen bir şişkinlik var mı yok mu tartışmasını da beraberinde getiren bir süreç var. Hani buranın ne kadar potansiyeli kaldı, nasıl devam eder noktası. Bir de bunun hani genele sirayet edip etmeyeceği, burayla sınırlı kalan bir realizasyon devam mı olacağı yoksa genele mi yayılacağı tartışması da var. Bir miktar genele ilişkin beklentilerde de eski havayı göremiyoruz gibi, ne dersiniz?
Doğru, haklısınız. Ama baştan şu başlığı atıp ondan sonra alt detayları verelim. Trump büyümeyi destekleyen bir başkan ve Trump görevde olduğu sürece elinden gelebildiği kadar büyümeyi destekleyecek ve borsaları da desteklemeye çalışacak. Bunu bir cebimize koyalım, sonra devamını ayrıntılı olarak inceleyelim. En son Nvidia bilançosundan sonra yaptığım yayınlarda da belirtmiştim özellikle. Geçmiş bilançolardan sonra piyasalara beklentilerinin bir miktar üstünde de geldi Nvidia bilançosu. Daha sonra Nasdaq'taki hareketi tetikleyen bir bilanço olduğunu görüyorduk. En son açıklanan bilanço yine beklentiler üzerinde gelmesine rağmen o etkiyi yaratamadı. Ardından Salesforce da keza yine kötü bir bilanço açıkladı. Yani beklentilere paralel gelmesine rağmen piyasa kötü algıladı. Dolayısıyla da buradaki bir doygunluğu işaret ettiğini bu hareketlerle zaten anlamış, görmüş olduk. Bir miktar zaten muhteşem yediliden sonra acaba muhteşem beşli mi diye zaten konuşmalar vardı piyasa genelinde. Şimdi bir miktar daha Nasdaq ve Dow Jones karşılaştırmaları da gelen raporlarda ya da analiz raporlarında görmeye başladık. Toparlayacak olursak ben bir miktar Amerikan borsaları başta olmak üzere Avrupa borsalarında da keza aynı şeyi bekliyorum. Bir miktar düzeltmenin olabileceğini, bu seviyelerin de bir miktar daha alt seviyelerine gelişlerin ben normal olduğunu düşünüyorum. Burada tabii yatırımcılar da şunu takip etsinler. Daha önceki dönemlerde hatırlanacağı gibi önce Bitcoin yükselişe başlıyordu. Ardından Nasdaq Bitcoin yükselişine devam ediyordu ve beraber birbirlerini tetikleyen paralel hareketler yapıyorlardı. Hem düzeltmelerde hem yükselişlerde. Keza ikinci bu ön uyarı mekanizması da Japon yeni, dolar Japon yeni paritesi. Orada da bir miktar daha aşağıya kayışlar görüyoruz. Yani Japon yeni Trade anlamında bütün global piyasaları etkileyeceği için orada da bir miktar geri çekilme, aşağıya bir trend görüyoruz. Toparlayacak olursak bu iki göstergede ve gelen bilançolarla da Nasdaq başta olmak üzere yurt dışı borsalarda, Amerikan borsalarında bir satış isteği, bir düzeltme isteği devam ediyor diye düşünüyorum. Burada tabii böyle yüksek tutarda, hani yüksek miktarda bir crash %15'lere varan, %20'lere varan, yani buranın altına da bizi getirecek, yani %10 daha buranın altına, %15 daha buranın altına getirecek bir gelişme şu anda yok. Evet, bir miktar daha düzeltmeler olabilir ama baştan sorunun başında söylediğim gibi Trump görevde olduğu sürece elinden gelen her şeyi yapacaktır piyasaları destekleyebilmek için.
Trump görevde olduğu sürece biz bu coin evreninde neler göreceğiz? Çünkü burası ağırlıklı artık Trump'ın hamleleriyle şekilleniyor gibi duruyor.
Doğru. Doğru ama hatırlanacağı üzere yani 109 binlere doğru giderken Trump başkan olacak beklentileriyle ve daha sonra başkan olduktan sonra da iki kere 109 binlerin üzerine 110 binlere yaklaşan bir hareket gördük. Ama geçmiş dönemlerde olduğu gibi büyük altcoin'lerin bu hareketi çok da takip etmediğini gördük. Dolayısıyla da burada zaten stratejik rezerv olsun ya da Trump'ın ekonomi yönetimi, Elon Musk başta olmak üzere diğer ekonomik kurmaylarının da bu Bitcoin ve blockchain teknolojisini destekleyen kişiler olması nedeniyle böyle bir hareket gördük. Ama yayının başında da söylediğim gibi dalga boyları oldukça arttı. Yani 109 bin iki kere denedikten sonra 90 bin, 85 bin gibi aşağı seviyelere de çok hızlı geldi. Hatta hafta sonu gördüğümüz harekette de böyle %20'lik hareketler iki gün içinde falan olmaya başladı. Bu da tabii basından, yani raporlardan takip ettiğimiz kadarıyla çok yüksek tutarda bir ETF'ten bir çıkış olduğunu görüyoruz. Yani bunun sebebi mi sonucu mu olduğu da tartışılır. Yani bu hareket mi tetikledi Bitcoin'deki satışı yoksa diğer alt detaylar, alt haberler mi tetikledi? Bunu daha ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama Nasdaq için söylediğimi Bitcoin için de söyleyebilirim. Ben evet 109 binden 80 binlere yaklaşan, yani toplam hareketten bahsediyorum, ciddi bir düzeltme gördük. Belki 70 bin dolar, 65 bin dolar seviyelerine kadar daha bir miktar daha hareket aşağıya devam edebilir. Ama ben bu sene içinde 109 bin üzerinde bir Bitcoin fiyatı da göreceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Daha önceki yayınlarda da bahsetmiştim ben. 100 bin, 109 bin, 130 bin gibi hedefler vardı kafamda. Orada 109 bine kadar geldik. Oradan ciddi bir düzeltme gördük. Ama ben bu sene içinde altını çizerek tekrar söyleyeyim. 130 bin dolar gibi bir seviyenin belki daha da üst seviyelerin de görüleceğini bekliyorum.
Kıvanç Bey, biraz da Borsa İstanbul tarafını konuşalım isterseniz. Dün Borsa İstanbul'da özellikle bankacılık tarafında yukarı yönlü sert hareketleri gördük. %8'in üzerine giden primlenme vardı. Gün sonu kapanışında %6'ların biraz üzerinde kapadı diye hatırlıyorum. Tabii endeks de 10.000 puanı gördü, oradan geri geldi. Şimdi bir müddettir zaten Borsa İstanbul tarafında böyle dar bir bantta sıkışmış bir görünümü takip ediyoruz. Yani 10.000'in üzerine gidip geri gelen, o 10.200 kritik sınırını aşmaya nefesi yetmeyen bir Borsa İstanbul görünümü. Yani karşımızda kaynaksızlık temasının belirgin olduğu bir Borsa İstanbul görünümü var olduğunu anlıyoruz. Ne dersiniz? Ve tabii burada ne vadede bu dar banttan çıkışı beklersiniz?
Açıkçası belirttiğiniz gibi çok dar bir banta sıkıştık ve beklentisizlik hakim Borsa İstanbul'da. Hatırlanacağı üzere Ocak enflasyonu geldiğinde 3'ler civarında beklenen bir enflasyon vardı. %5 gibi bir enflasyon sonrasında çok ciddi satışlar görmüştük. Daha sonrasında da dün gelen enflasyonda %3 civarı, yani belki 2.90-3.10 aralığındaki ama kabaca 3 diyeceğimiz bir enflasyon beklentisine mukabil 2.27 gibi bir rakam gördük. Dolayısıyla da bundan sonra çok ciddi alışlar geldi. Başta elinde tahvil bulundurduğu için bankacılık sektörünün bundan çok olumlu etkileneceği, faiz indirimlerinin de tetikleneceğini düşünerek piyasa bankacılık önderliğinde kısa soluklu bir rally yaptı. Ama günün sonunda bu enflasyon beklentileri ya da gerçekleşmeleri sonrasında ya da faiz indirimi ya da indirimden sonraki gerçekleşmeleri sonrasındaki Borsa İstanbul'daki yukarı ya da aşağı hareketler haricinde bizim günün sonunda bir hedefe, bir böyle bir havuca amiyane tabirle bir ihtiyacımız var. O iyileşen Amerika-Türkiye ilişkileri mi olur, yoksa bunun tetiklediği yabancı taraftan şu ana kadar tahvillerde gördüğümüz, TL tahvillerde gördüğümüz alımların bir miktar daha hisseye tarafına dönmesi mi olur? Yani yeni bir hikaye yaratmamız gerekiyor. Şu ana kadarki yaptığımız bu para politikalarıyla daha önceki dönemlerde de dönem dönem para politikasını sıkılaştırıp ya da gevşeterek yabancıları cezbetmeye çalıştık. Ama geçtiğimiz dönemlerde bununla ikna olup da gelen yabancılar da Merkez Bankası başkanlarının değişmesiyle beraber çok ciddi anlamda zarara uğradıkları için çok da ikna olmuyorlar. Yani şu ana kadar TL tarafta çok tahvil tarafında çok garanti bir para gördükleri için o tarafa bir giriş yaptılar. Ama hisse tarafına çok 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 böyle küçük bebek adımlarıyla girişler görüyoruz. Bunun ben önümüzdeki dönemde, yani önümüzdeki aylarda hem jeopolitik taraftan olan gelişmelerin etkisiyle hem Amerika tarafından olan gelişmelerin de etkisiyle Türkiye-Amerika ilişkilerindeki iyileşmeyle beraber ben açıkçası biraz yabancı yatırımcılar tarafından ben biraz giriş bekliyorum. Ama burada tabii şeyi de unutmamak gerekiyor. Bu yurt içindeki siyasi gündem de oldukça sıcak. Yani işte gözaltılar, belediye başkanları ile ilgili olan soruşturmalar gibi çok sıcak gündem de var siyasi tarafta ya da yeniden bir barış görüşmeleri gibi. Dolayısıyla da hani normal şu ana kadarki veri setiyle evet yabancının as soon as possible, yani görünen gelecekte düşen enflasyonla beraber Türk hisse senetlerinde alıcı olmasını bekleriz. Ama bu siyasi gündemden de ben olumsuz etkilendiklerini düşünüyorum. Son cümle olarak da 9400-10.000 seviyesi arasında BIST 100 hala daha konsolide oluyor. Ne zaman ki 10.000'in üzerinde bir oturma, bir iştah görürüz. 10.300'e bunun tepesi. Ondan sonra asıl hareketin, yeni zirvelerin başlayacağını söyleyebiliriz. Ama 9400'e yakın bölgelerde, özellikle 9200-250'ye ola ki sarkmalarda da ben yine alıcı tarafın güçlüce piyasaya gireceğini ve bir şekilde, yani enflasyon olur, faiz olur ya da başka bir jeopolitik gelişme olur. Ben yine o tarafta 9250-9400 bölgesiyim, bölge olarak söyleyeyim. Yine alıcıların da güçleneceğini düşünüyorum.
Kıvanç Manzakoğlu, çok teşekkürler katıldığınız, bana eşlik ettiğiniz için sağ olun. Burada noktalayalım kapanışa doğruyu. Birazdan Ece Maat'la İş Dünyası var. Ardından günden kalanlarla ben geri geleceğim. Görüşürüz yeniden.